Başkanım, kooperatiflerin genel yapısı Türkiye'de çok parçalı. Bakıyorsunuz bazı küçük ilçelerde bile dört ayrı, beş ayrı aynı konuda çalışma yapan kooperatif var. Bu parçalı kooperatifleşme yapısı özellikle balıkçılığı nasıl etkiliyor?
Avrupa'ya baktığımızda bütün kooperatifler çok güçlü. Ortakları çok fazla, ekonomik yapıları çok farklı ve pazara müdahale ederekten de balıkçının balığının değerini koruyorlar. Bizim ülkemizde maalesef on kişi bir araya gelip bir kooperatif kuruyor. Ondan sonra da güçlerini yansıtamıyorlar. Yeni bir yasa çıktı. Önümüzdeki genel kurullarda onaylanacak. Mesela yeşil ruhsatı olmayan kişi kooperatifte ortak olamayacak.
Yani balıkçı gemisi olması lazım ki kooperatife üye olasın.
O şart.
Peki bu iç sularda nasıl olacak?
Yok. İç sularda farklı. İç, çünkü iç sularda il müdürlüğünün talebiyle verilen tekne belgesi var. Yeşil ruhsata gerek yok orada.
Gerek yok.
O belge yeterli olacak ortak olması için. Dünyaya baktığımızda balıkçılığı da kurtaran balıkçı örgütü dediğimiz kooperatifçilik. Bu kooperatifçiliği güçlendirmek lazım. Onun için de biz diyoruz ki kooperatif bilgisini arttırabilecek eğitimler yapmamız lazım. Balıkçının balığını değerlendirecek yönetim kurulu oluşması lazım ki balıkçının sorunlarını da aynı yönetim kurulu çözüm yolları arayarak merkez birliği üzerinden bakanlığa ulaşmak, yetkililere ulaşmak, sorunları çözüm yolları aramak ve çözüme ulaştırmaktır. Şimdi Türkiye'de kooperatif tam oturmadı. Önceden bizde seksen bine yakın kooperatif vardı. Fakat çanta kooperatifçiliği bu elendi elendi kırk bine kadar düştü. yedi milyona yakında ortağı var kooperatiflerin. Ama su ürünlerine geldiğimizde beş yüz yetmiş iki tane su ürünleri kooperatif var. Bunların üç yüze yakını, üç yüzün biraz üzerinde kooperatiflere üye, kooperatifler bölge birliklerine, bölge birlikleri de merkez birliğine üye. Bizim on altı tane bölge birliğimiz var. Hatay'dan Samandağ'a kadar. Onun için her yerde temsilcimiz var. Ancak kooperatifçiliği güçlendirmek adına biraz daha çalışmamız lazım.
Şimdi kooperatifi güçlendirmek sadece kooperatiflere <coughs> ortak olan balıkçının kendi başına becerebileceği bir iş değil aslında.
Biraz da emek vermemiz lazım.
Aslında burada bir devlet müdahalesi gerekiyor. Peki bu organizasyon nasıl sağlanıyor? Mesela kooperatiflere eğitimler nasıl veriliyor? Özellikle su ürünleri kooperatiflerinin eğitimleri ne durumda? Hangi bakanlık ilgileniyor bu işle?
Evet, tabii ki devletin desteği olmadan olmaz. Ancak önce kooperatif yönetimi kendi inisiyatifini alacak, elini taşın altına koyacak. Eğer bir kooperatif balıkçı barınağını kiralamışsa, teknelerin boylarına göre bağlama planlaması yapmışsa, ortağının balığını tüketiciye da araya aracıyı sokmadan ulaştırmışsa, Ve bu parayı, balıkçının emeği parayı gününde ödemişse birinci ayağını tamamlamış oluyor. İkinci ayağına geçince ortakların ihtiyacı olan ürünleri tek elden almak, hem fiyat indirerek hem de herkesin adına almak ve bunları ortaklarına dağıtmak.
Üretim maliyetlerini düşürmek.
Bu düşürmek. Zaten dünyada on iki metrenin altında küçük ölçekli balıkçılar destekleniyor. iki bin yirmi iki yılı küçük balıkçılar yılı olarak ilan edildi. Burada kooperatiflere de iş düşüyor. Bazılarına boya alacaksın karaya çektiğinde, bazılarına yunus zarar verince ağlarını alacaksın. Yani ortağına dokunacaksın ki ortak kooperatife sahip çıksın. Ortak kooperatife sahip çıkınca bunu da yönetim kurulu ortağın kooperatife sahip çıktığını görünce onların da çalışma düzeni güzelleşecek, daha kontrollü çalışacak, bilecek ki şeffaf kooperatifçilik, hesap verebilir bir kooperatifçilik hem halk tarafından hem de ortaklar tarafından kabul gördüğünü görmesi lazım.
Evet. Başkanım, özellikle Didim'de, Kuşadası'nda da Didim'de de bu balıkçı barınaklarıyla ilgili hem kiralamasında hem mevcut işletme yöntemlerinde sorunlar olduğu görülüyor. Balıkçı kooperatiflerinin kiralamayı başardığı bir tane bile barınak yok.
Var canım, Taşburun var ya.
Taşburun Balıkçı Kooperatifi tarafından mı kiralandığı?
Balık bak şimdi yasa diyor ki, şimdi şunu şey yapalım, kiralık direkt kooperatif dediğimiz zaman şöyle oluyor. Önceden tabii ki kooperatif alıyordu. Fakat yasada bir değişiklik yapıldı. Kooperatif ve üretici girebiliyor. Üretici birlik girebiliyor. Ha bu kooperatifle ortak girebilir. Orada Aydın Birlik Başkanı hatta ortak giriliyor falan demişti bir zamanlar. Ondan sonra birlik kiraladı. Birlikte de Ahmet diye bir arkadaşımız var. Bu arkadaş da orada sorumlu yaptılar. E orayı bilen, çılığı bilen.
Hatta bir dernek kurmuşlar diye de duydum ben.
Evet.
Didim Balıkçılar Derneği diye bir dernek kurmuşlar.
Dernekler tabii o dernek, o oradaki arkadaşların kendi şeysi ama balıkçı barınak bazında baktığımızda birlik adına orada Ahmet Satılmış diye bir arkadaş var. Bu işlerle ilgileniyor ama tam deniz oturmadı, derinleşmedi. Derinleşmeyince balıkçılığa biraz tantanalı oluşmaya kulağımıza geliyor. Ama diyorum ki ben derinleşme en kısa sürede bitince orası o bölgenin tüm balıkçısına yeter.
Taşburun'un yeterli olacağını düşünüyor musunuz? Didim'in sahil uzunluğuna baktığınız zaman yaklaşık doksan beş kilometrelik bir sahil uzunluğu var. Meralara yakınlık anlamında düşündüğümüzde bazı koyların da sanki balıkçı barınağına döndürülse avantaj olacağı gibi bir kanı da var. Yani nasıl yapabiliriz bunu?
Şimdi bakın. Bakın şimdi. Öncelikle Taşburun balıkçı barınağı tam her tarafını derinleştirince çoğu sorunu çözer. Ha yeterli mi? Yetmez çünkü demin de söylediğim gibi tekneler hep büyüyor. yüzde yirmi uzak haklarını kullanıyorlar.
Uzatma haklarını.
İki demin ondan önce de söylediğim gibi herkes amatör belge olduğu için herkes bir tekne alabiliyor.
Bunları aldığı zaman da bağlama yeri olarak da zorluyorlar balıkçı barınaklarını. Bunu yine dediğim gibi dedim bir turizm cenneti. Bunu sen her koyu balıkçı barınağına çeviremiyorsun. Buna çevre şehircilik geliyor, halk isyan ediyor, belediye isyan ediyor, Ulaştırma Bakanlığı olmaz diyor. E o zaman bunu ne yapacağız biz? Önce ne eksiğimiz var, ne kadar daha balıkçı barınağa ihtiyaç var, bunları çıkarabilmemiz lazım.
Ama Akbük Limanı tamamen şeye dönmüş durumda şu anda. Sanki turizm amaçlı kullanılan bir limanmış gibi.
İşte bak,
Neredeyse balıkçı hiç kalmadı Akbük Balıkçı Barınağı'nda.
onu söylemeye çalışıyorum. Biz bir kere balık şey limanları biz balıkçılar için kullanmaya başladığımızda yeterli olup olmadığını görmemiz lazım. Gerçekten balıkçılar teknelerini bağladıktan sonra boşluk varsa niye turizmci gelip bağlamasın? Bağlasın.
Bağlasın.
Çünkü neden?
Ama yeterliliğe bakmak lazım önce.
Tabii. Neden? Kooperatifler sosyal olarak da yöreye de destek vermek zorunda. Yani ben buraya aldım, kimseye sokmam falan değil. Bir kere birinci öncelik balıkçıların, yetiştiricilerin, ondan sonra boş alanlarda amatörlerin de, yatların da alabildiği kapasiteye kadar olmalı. Ama sen yatları bağladın, bir balıkçı geldiği zaman yer yok dediğin zaman devlet devreye girer.
Evet.
Orada balıkçı dışarıda kalıp özel tekne içeride kalmaz. Ona da hem genel müdürlük hem il müdürlükler dikkat ediyorlar. Şikayet olduğunda yeni bir yasaya göre yönetim kuruluna ceza kesiliyor. Ve bu cezayı da kooperatiften değil yönetim kurulu cebinden ödüyor.
Yönetim kurulu kendisi ödüyor.
Cebinden ödüyor. Ben yine söylüyorum bak, taş, oradaki taşburnu da, taşburundakini. Ya yeni yere ihtiyaç yok. Çünkü yeni yer sorun çıkarıyor. Neden sorun çıkarıyor? Orada millet denize giriyor, işler orayı plaja dönüştürmüşler, sıkıntı yaşanıyor. O zaman ne yapacaksın? Balıkçı barınağını mümkünse sökeceksin o taşları, daha da büyüteceksin. Daha da büyüteceksin. Hepsini içine alacak. Veyahut da onun üzerine bir tane de yapacaksın.
Bir mendirek daha yapacaksın, uzatacaksın.
Yapacaksın. Biraz da büyüterek yapacaksın. Büyükler oraya, küçükler aşağıya. Bağlayacaksın.
Genel bir çözüm oluşturmuş olacaksın yani.
Evet, evet.
Bu Taşburun'la ilgili mesela şeyde dikkatimi çekti ben Taşburun balıkçı barınağını gezerken. Didim'in hakim rüzgar yönü kuzeybatı. Kuzeybatıdan rüzgar alan bir yerde liman ağzının kuzeybatıya verilmesi de tuhafıma gitti. Sürekli rüzgar, aynı zamanda orası bir dalyan. Büyük Menderes dalyanı. Orada çok büyük alüvyon bir kapasite var.
Değil mi?
Çok yüksek miktarda alüvyon getiriyor. Bu alüvyon da limanın içerisini düzenli olarak dolduruyor. Normalde bir limanın dolması yirmi yıl, otuz yıl alması lazımken Taşburun balıkçı barınağı birkaç yılda bir yüksek kum seviyesine tekrar sahip oluyor. Bunun çözümü nasıl olabilir mesela?
Yalnız sizde değil o. Çok balıkçı barınaklarında var. Demek ki rüzgarlar çok dikkate alınmadan oradaki sizin e, özellikle Taşburun'un orada derenin ne kadar çok alüminyum getirdiği hesaplanmadan yapılmış bir şey. O zamanki zamanda biraz derin olduğu için bunlar dikkate alınmamış.
Evet.
Nasıl olsa demiş bu gider. Bir daha büyük teknelerin geleceği dikkate alınmamış oraya.
Evet.
Şimdi geldik, hem sığlaştı hem büyük tekneler geldi. Şimdi üretici birliği adımını attı, derinleştiriyor.
Gerçekten de biz onu kooperatif olarak kiralasaydık belki bunu bu gücü ekonomik olarak bizde yoktu.
Evet.
Ha, devlet yapar. Gelir yapar. Şimdi bunlar eğer orayı çok çabuk derinleştirir, orada bağlama planları yapar ise ve bu bağlanma planlarından sonra gerçekten o bölgeye balıkçısına oranın yetip yetmediği ortaya çıkacak.
Evet.
Ortaya çıktıktan sonra bir daha değerlendirmeye tabi olmalı. Ama yetmeyeceği doğru. Neden? Her üretim orada da üretime geçildi. Birkaç yerde açılacak orada üretime. Açıldıkça üretime neyle gidecek? Tekneyle gidecek. Oraya bir teknenin de gelmesi demek.
Evet.
Ama bu tekneler oraya gelirken de devlet oranın yetmediğini görerekten önlem alması lazım. Ha biz bunları hep söylüyoruz. Biz rapor çıkacak TÜBİTAK'tan. Ben onu zaten kendimiz sitemizde de yayınlayacağız olduğu gibi. Biz diyoruz bu balıkçı barınaklarla bu balıkçıya cevap veremiyoruz. Balıkçı haklı olarak yer istiyor. Yer istiyor da e, bizim de balıkçı barınağını genişletemiyoruz, büyütemiyoruz. Mümkün değil. O zaman iki şık var. Ya bir yol bulacaksın ya yeni bir yol yapacaksın. E biz balıkçı barınaklarını balıkçılara sığdıramıyorsak yeni bir balıkçı barınağı, mesela Güllük'te bulunduğumuz şu Güllük'te yeni bir balıkçı barınağı planlanıyor. Bu bütün büyük teknelerin, üretici teknelerin de içine alacağı bir balıkçı barınağı planlanıyor.
Evet.
Onun için mücadele var. Onu başarsak Güllük'te balıkçılık sorunu, balıkçı tekneler için barınak sorunu bitiyor. Ama burası bitince balıkçılık sorunları bitmiyor ki. Türkiye'nin geneline baktığımızda Karadeniz'de o sorun yok.
Evet.
Ege, İzmir burası, ondan sonra Marmara içindeki balıkçı barınaklarında sorun var. Çünkü oradaki teknelere göre yapılan balıkçı barınakları var.
Evet. Başkanım, bu Taşburun'un hemen kuzeyinde iki tane dalyanımız var. Bu dalyanların kiralanması ile ilgili son iki yılda bazı pürüzler çıktı. Kooperatifte bu pek çok balıkçı bu işten ekmek kazanıyordu. Bu kiralamalarla ilgili bir yol haritası var mı ya da nasıl bir yol izlenecek?
Vallahi şimdi Özgür'ün söylediğine göre bir Aydın Birlik Başkanı'nın, ben uğraşıyorum. Çevre şehirciliğe gittim. Hassas koruma alanlarından için. Olumlu görüşler aldım. Yazılar geldi. Biz kiralayacağız dedi bana. Aynı hassas koruma alanı şeyde de var. Adana'da. Fakat Adana'da kiralanıyor. Bunun için onlar bayağı yol aldığını söylemişti. Ben de umutlanmıştım. Her yerde de oradaki balıkçı barınak, şey, lagünler kiralanıyor diye. Son durum hakkında kiralanmadığını öğrendim. Yine de bir pürüz çıkmış. Bunu kiralanması lazım. Onlar eskiden beri gelen gelenek göreneklerle ve orası balığını İzmir'i besliyordu.
Evet.
Oranın balığı. İnanılmaz bir bereketli bir alan. Oraya devlet el atmalı. Orada kooperatif bunu kiralamalı. Ama bu kooperatif kiraladığı zaman oranın da bakımını yapmalı.
İmarını yapmalı.
Ve satılan bir kilo balık bile muhasebeleşmeli.
Evet.
Yani biz her zaman söylüyoruz. Bizim kooperatiflerin, eğer biz kooperatifler olarak halka Sattığımız balıkta, kooperatif işlemlerinde, bulunduğumuz ortamda sosyal olarak da destek verdiğimizi inandırabilirsek, inanın başka yerden balığı beş lira alacağına gelir kooperatiften altı liraya alır. Biz bunu sağlamamız lazım. Türkiye'de kooperatifçilik maalesef, maalesef ki ben de Su Ürünleri Kooperatifleri Merkez Başkanı tam oturmadı. Bunun için bazı kararlar alınıyor. Yeni bir ana sözleşme çıktı kooperatiflerin. Onlar iki bin yirmi dört yılı bütün genel kurullarından geçecek. Zaten geçirmeyen kapanmış olacak. Bunların içinde bunlar var. Yapması gerekenler var. Bütün arkadaşlarımız bunun için çalışıyor. Ha gittikçe de çok çok iyi kooperatif başkanları kendini geliştiriyor.
Geliştiriyor.
Tabii bunların tabii, tabii örnekleri var.
Gençler biraz daha istekli bu konuda.
Yani bir laf vardır, ben her zaman söyleyebilirim. Huzursuz olabiliriz, mutsuz da olabiliriz ama umutsuz hiç olmayacağız. Bu sorunlar çözülür. Eksiğimiz var mı? Var. Biraz da olumlu bakmak istiyorum. Önce biz kendi düşen görevimizi yapalım. Balıkçı barınağı kiralı dört dörtlük yönetelim. Adil yönetelim. Düzgün yönetelim. Temiz yönetelim. İçinde elektriği, suyu, katakıtı olsun.
Atık suyu.
İçinde sosyal tesisi olsun. Devlet buna destek versin. Ha bunu hepsini devletten beklersek o zaman devlet der ki her şeyi ben yapacaksam senin işin var burada. Onun için ben diyorum ki Türkiye denizlerin kurtarıcısı, geleneksel balıkçılar, bekçileri ve alt taban diye gördüğümüz kooperatifler, örgütler.
Arkadaşlar bugün konuğumuz Su Ürünleri Kooperatif Merkez Birliği Genel Başkanı Ramazan Özkaya'ydı. Sağ olsun teknesinde bizi misafir etti. Teşekkür ederiz başkanım. Ağzınıza sağlık.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Bir başka söyleşide yine buluşalım. Aydın'a geldiğinizde mutlaka haberimiz olsun.
Geliriz.
Misafir etmek isteriz. Ağzınıza sağlık. Teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.